Merhabalar. 5. sınıf sosyal bilgiler dersi 1. dönem 1. yazılı sorularıyla bir aradayız. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Evet, roller, haklar ve sorumluluklar mutlaka sorulacaktır. Dikkat edelim. Aşağıda rollerimiz ile rollerimize ilişkin hak ve sorumluluklarımızın bir kısmı numaralandırılarak verilmiştir. Önce soruları okuyacağız. İlgili rol, hak ve sorumluluklarımızın numaralarını cevaplara eşleştireceğiz. Şimdi bakın. Aile içinde biz neyiz? Çocuğuz değil mi? Çocuk. O zaman biz burada A şıkkından başlayalım. 11 alacağım. Bu bizim için rolümüz. Peki bu role ilişkin hakkımız nedir? Bizim ne hakkımız var? Derslere geç kalmamak mı? Hayır. Ne var burada? Sağlıklı bir barınma imkanı değil mi? Evet. O zaman bizim hakkımız neymiş? Sağlıklı bir barınma hakkı. 7. Bak işaretlerimi seçim. Her sayfada zaten her slaytta sorular değişecek. Peki sorumluluklarımız neler? Araç ve gereçleri kullanmak hayır. Oyun oynarken kurallara uymak. Bu da değil. Ev işlerinde annemize babamıza yardım etmek olacak değil mi? 8 sorumluluklarımız. Var mı sıkıntı? Arkadan ufak tefek ses gelirse kusura bakmayın değerli öğrenci arkadaşlarım. Hemen devam edelim. B şıkkı. Okulda sahip olduğumuz rol. Biz okulda neyiz? Öğrenciyiz. Güzel. Rolümüz neymiş? Öğrencilik. Peki bu role ilişkin nedir? Bizim tabii ki de hakkımız nedir? Sağlıklı bir çevrede eğitim almak değil mi? Hakkımız sağlıklı bir çevrede eğitim almak tabii ki de. Peki sorumluluklarımız neler? Derse geç kalmamamız lazım değil mi? Evet, devam ediyorum. Arkadaş grubunda biz neyiz? Rolümüz ne? Oyun arkadaşı. 6'yı yazdım. Peki bizim buradaki hakkımız ne? Oyun oynarken kurallara uyma hakkımız var. Peki bizim buradaki sorumluluğumuz ne? Evet, başkalarının haklarına saygılı olmak değil mi? Güzel. İlk sorumuzu hallettik. İkinci soruya bakalım. Verilen tabloyu uygun bir şekilde doldurunuz diyor. Sanat. Evet, kültürümüzde sanat örnekleri yine Ebru değil mi? Ahşap oymacılığı. Ahşap oymacılığı örnek olarak verilebilir. Farklı kültürlere baktığımız zaman mesela İtalya'daki mozaik sanatı. Mozaik sanatı. İtalya için örnek olarak verebiliriz. Yemek mesela nedir? Mantı. Başka ne örnek olarak verebilirim mesela? Mesela lahmacun değil mi? Olabilir. Yine buraya tarhana çorbasını ekleyebilirsin. Farklı ülkelere baktığımız zaman mesela Japonya'da sushi.
İlla duymuşuzdur değil mi? Ya da mesela İtalya'da ne var? Pizza. Kıyafete baktığımız zaman bizde bindallı var. Bindallı. İnternete bakabilirsiniz bindallı ne diye. Fes. Hani o şapka gibi fes. Onlarda ne var? İskoçlarda kilit var. Hem de İskoç eteği var ama kilit diyelim. Kilit de var. İskoçya. Sari var. Hindistan'a ait sari. Sari. Hindistan'a ait. Hindistan. Güzel. Devam edelim. Kutlamada Nevruz kutlamaları var. Nevruz. Bahar değil mi? Hıdrellez var. Hıdrellez. Yurt dışında mesela Çin Yeni Yılı. Çin Yeni Yılı. Yine Oktoberfest. Bunları örnek olarak verebiliriz. Oktoberfest. Örnekleri çoğaltabiliriz. Müziğe baktığımız zaman Türk Halk Müziği. Kısaca yazalım artık. Buraları sığmayacak. Türk Halk Müziği. Zeybek. Mesela horon. Değil mi? Horon da seçebilirsin. Başka halay olabilir. Peki diğer İspanya'ya baktığımız zaman flamenco. Bunlar nereye ait? İspanya'ya ait. Başka reggae diye Reji gibi mi okunuyor? Aynen Reji. Jamaika. Değil mi? Güzel. Gelenek ve görenekler kendi kültürümüze misafirperverlik, kahve ikramı. Güzel. Yurt dışında da mesela İspanyol siestası. Yine İspanya değil de Japonya çay seremonisi. Çay seremonisi gibi örnekleri çoğaltabiliriz. Var mı sıkıntı? Güzel. Soru 2 hallettim. Soru 3. Aşağıdaki tabloda değerler numaralandırılarak verilmiştir. Verilen bu soruları tablodaki değer numaralarını kullanarak ilgili alanı cevaplayınız diyor. Her grubun kendine ait bir takım kuralları vardır. Bu kurallara uymak grup için çok önemlidir. Grubun her üyesi bu kurallara uymalıdır. Bize neyden bahsediyor? Sorumluluklarımızdan ve de saygıdan bahsediyor değil mi? Burada budur. Çalışkanlıkla, tasarrufla, özgürlükle, mahremiyetle, yardımseverlikle, duyarlılıkla bir alakası yok arkadaşlar. O zaman burada 3 ve 6'yı seçeceğiz. Var mı sıkıntı? Güzel. Ülkemize yurt dışından eğitim veya turizm amaçlı birçok misafir gelmektedir. Bizler Türk misafirperverliği gereği bu misafirlere dil, din, renk ayrımı yapmayız. Kültürel zenginliklere hep olumlu yaklaşırız.
O zaman biz bir saygılı mıyız? Evet, saygı. Başka bir de yardımseverlik, misafirperverlikten bahsediyoruz. Demek ki burada 6 ve 5'i seçeceğiz. Ayrım yapmadığımız için o işte dinlerine karşı, dillerine karşı renk ayrımı yapmadığımız için saygı duyuyoruz onlara diyeceğiz. Evet, asrın felaketi olarak adlandırılan 6 Şubat 2023 Kahramanmaraş merkezli ve birçok ilimizi etkileyen deprem, milletçe yaşadığımız büyük felaketlerdendir. Özür dilerim, okuyamadım. Bu felaket karşısında halkımız tek yürek olup depremzedelerin yaralarını sarmaya çalışmış, maddi ve manevi yardımlar yaparak depremzedelere her türlü desteği sağlamaya gayret etmiştir. Burada yaptığımız vurgulardan birisi duyarlılık. Bir diğeri yardımseverlik değil mi? Tek yürek olup yaralarını saymaya çalıştık, yardım etmeye çalıştık ve burada tabii çalışkanlığı da ele alabiliriz. Her türlü destek, gayret, manevi gayret, çalışkanlıkla açıklayacağız. Soru 3'ü de bu şekilde bitirmiş olduk. Soru 4 önce siz okuyun. Belki böyle bir test sorusu sorabilir hocanız diye ekledik. Balkanların Osmanlı hakimiyetine girmesi. Önce bu değil mi? Önce açıklamaları okuyacağım. Türk kültürü Kuzey Makedonya kültürünü her alanda etkilemiştir. Türk kültürünün izleri mutfak ve sosyal yaşamda. Tarihsel bağlar birlik ve beraberlik ortamını oluşturur. Kültürel zenginliklerin paylaşılması toplumun uyum içinde yaşamasına hizmet etmiştir. Haydi gelin şimdi okuyalım. Balkanların Osmanlı hakimiyetine girmesiyle burada halklarla bütünleşme sağlanarak geniş bir kültürel etkileşimin temelleri atılmıştır. Tarihsel bağlarla gelişen Türkiye ve Kuzey Makedonya arasında bu etkileşim iki toplumun birbirine saygı duymasına ve birlikte uyum içinde yaşama ortamı hazırlamıştır. Uyum içinde diyor. Bakın burada da var mı? Kültürel zenginliklerin paylaşılınca ne olacak? Uyum içinde. Evet, doğru. Türk kültürünün izleri günümüzde Kuzey Makedonya'da mutfak ve sosyal yaşam gibi birçok alanda görülmektedir. Bak burada söyledim zaten. Hemen eledim. Örneğin ana malzemesi yoğurt ve un olan tarhana Kuzey Makedonya'da çokça tüketilen çorba türlerindendir. Türkçe'de kullanılan baldız, baldaza ve evlat, evletçe kelimeleri Kuzey Makedonya kültürel etkileşim dile yansımalıdır. Bak şurada ne diyor onu unuttuk. Tarihsel bağlarla gelişen Türk toplumu birbirine saygı duymayı ve birlikte uyum içinde. Yani burada birlik ve beraberlik ortamından bahsediyor. Ama her alanda etkilemiştir ifadesi yanlıştır arkadaşlar, ulaşılamaz. Soru 5. Farklı kültürlerin bir araya gelmesiyle oluşan durumlara 3 örnek yazınız diyor. 1. Birinci durumumuz ne arkadaşlar? Turizm. Özellikle mesela ülkemizde değil mi? Antalya olsun turizm açısından önemli yerlerimiz. Yine Muğla, Fethiye. Onlar önemli yerlerimiz. Turizm etkili olacak. Peki başka neler etkili? Göç. Göçler. Farklı kültürlerin bir araya gelmesinde. Mesela kavimler göçü. Değil mi?
Başka mesela günümüzde işte savaşlardan dolayı mesela Gazze'nin yine göç edilmesi. Şu an ateşkes sağlandı, inşallah da devam eder. Bir de arkadaşlar sosyal medya aracılığıyla da artık farklı kültürler bir araya gelmiş oluyor. İşte bizim kullandığımız şu an bu video sizlere aktarılmasını sağlayan YouTube olsun değil mi? YouTube'da mesela farklı kültürlere bakabiliyorsunuz. Bunlar haricinde sosyal medya aracılığıyla değil mi? Her türlü şekilde ulaşabiliyoruz. Soru 6 ile devam edelim. Aşağıdaki özellikleri verilen illerin adlarını yazınız diyor. Adana'nın batısında, Antalya'nın doğusundayım. Sertavul geçidiyle Orta Anadolu'yu bağlarım. Akdenizliyim, severim güneşi. Kış gelip kapıyı çalsa da aralar. Lakin açmam kapıyı. Uzun sahil şeridimde kurulu seralarım. Limanım ile dünya ticaretini açarım. Hem limandan hem Sertavul geçidinden hem Antalya'nın doğusunda ve Adana'nın batısında olmasından ben Mersin'i burada söylerim arkadaşlar. Mersin olacak burası. Güzel, güzel, güzel. Dikkat. Konya'dan sonra yüz ölçümü en büyük il benim. Tam 8 komşum var. 2000 metreden yüksektir dağlarım. Ülkenin en büyük nehri topraklarımdan doğar. Bir yanda tarihi köklerim, bir de Divriği Ulu Camii. Zaten oradan çıkaracağım. Hem de kongre var değil mi? Sivas Kongresi. Hı. Burası Sivas arkadaşlar. Sivas olacak. Güzel. Devam ediyorum. Soru bir diğer sorum var. Bir ayağım Orta Karadeniz, diğeri Doğu Karadeniz. Çevremde Samsun, Giresun, Sivas ve Tokat. Topraklarım çok dağlıktır. Canik ve Giresun dağları çevreler beni. Çarşamba ve Perşembe yaylaları deyince aklımıza evet Ordu geliyor değil mi? Bir de Vona Koyu, Karadeniz kıyısındaki doğal limanı. Ordu'yu seçeceğiz burada. Ordu. Güzel. Yükseltisi en fazla illerden biriyim. Demek ki bu Doğu Anadolu'da bir yerde. Adım efsanelere konu alan dağdan almışım. Arı Dağı'nın eteğinde. Heh. Arı zaten burası. Devam edelim. Fırat Nehri'nin en önemli koludur. Murat Nehrim. Murat Nehri, Fırat Nehri'nin en önemli kolu. Güneyimde Van Gölü, doğuda Gürbulak sınır kapısıyla İran, Erzurum en geniş komşumdur benim. Ağrı'dır arkadaşlar burası. Güzel. Ve son sorumuza bakalım. Haritada belirtilen Kars ilimizle ilgili komşularında hangi ülkeler vardır arkadaşlar? Bakın Kars iline baktığımız zaman şimdi şöyle yapalım haritada. Kuzey, güney, doğu ve batı. Doğusunda kim var? Ermenistan'ı hemen yazarsın. Doğusunda Ermenistan. Peki tam olarak Tam şu ortadan aldığımız zaman şu sınırda da kuzeydoğusuna kim geliyor? Gürcistan'a denk geliyor kuzeydoğusu. Kuzeybatı değil. Tam kuzeybatısına denk gelmiyor. Kuzeydoğusuna. Kuzeydoğuya da kim denk geliyor? Gürcistan. Evet. Peki bu ilimizin doğusunda kim var? Kars ilimizin doğusunda. Doğusunda ne demiştik? Ermenistan var demiştik. Onu yazdık zaten. Peki batısında, şurayı doğusunda değil de batısı olarak düzeltelim. Evet. Batısında kim var? Kars'ın batısında Erzurum var. Hemen yazalım şunu renkli kalemle. Erzurum. Peki Kars ilimizin kuzeybatısında kim var? Ardahan. Güneydoğusunda Iğdır'la Ağrı var. Evet. Güneydoğusunda da Ağrı ve Iğdır yer alır. Ağrı ve Iğdır. Evet gençler, umarım anlattıklarımızı anlamış ve beğenmişsinizdir. Yepyeni içeriklerden haberdar olmak için kanalımıza halen daha abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Yepyeni içeriklerde görüşmek üzere. Allah'a emanet, seviliyorsunuz.